Dünyanın en çok tüketilen içeceğinin sırrı, kalın duvarların ardında 24 saat korunan bir kasada saklanıyor. Kimse onu tam olarak kopyalayamıyor, kimse içindeki her bir bileşeni bilmiyor. Ve söylentilere göre bu sırrı bilen sadece iki kişi var. Bu, sadece bir içeceğin değil, aynı zamanda pazarlama dehasının ve eşsiz bir gizemin hikayesi. Hikaye 1886 yılında Atlanta'da bir eczacı olan John Pemberton ile başlıyor. Pemberton sinir yorgunluğuna iyi gelen bir tonik yaratmak istedi. Koka yaprağı ve kola fıstığını bir araya getirerek bugün bildiğimiz o eşsiz tadı yarattı. Ancak Pemberton öldüğünde formülün tüm detaylarını kimseye açıklamadığı, yalnızca çok küçük bir grupla paylaştığı söylenir. Ve bu, formülün gizemli yolculuğunun başlangıcı oldu. Günümüzde formül Atlanta'daki World of Coca-Cola Müzesi'ndeki bu kasada korunuyor. Ancak bu sadece bir pazarlama taktiği mi, yoksa gerçek bir sır mı? Şirket, içeceğe eşsiz tadını veren 7X Kod adlı bir bileşenin varlığını koruyor. Öyle ki, formülü bilen iki yöneticinin bile aynı anda aynı uçağa binmesine izin verilmiyor. Bu, bir markanın sırrının nasıl bir efsaneye dönüştüğünün en güzel kanıtıdır. Birçok bilim insanı formülün laboratuvar ortamında çözülebileceğini iddia etse de Coca-Cola'nın gizemi markanın kendisidir. Belki de formülün tam olarak ne olduğu önemli değil. Önemli olan bu sırrın içeceğe olan ilgiyi canlı tutması ve onu taklit edilemez kılmasıdır. Sevgili izleyiciler, bu ilginç hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.